Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol, bereketli hobiler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün sizlerle çok önceki bu kanalı ilk açtığımızdaki videolarda paylaşmış olduğum muhabbet kuşlarında yumurta sıkışması, tıkanması neden olur, nasıl çözülür, neler yapmak gerekir gibi konulardan bahsetmek istiyorum. Bunun nedeni de gene her zaman olduğu gibi sizlerden gelen sorulardan kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar. Yazan birçok arkadaşımın bu konudan müzdarip olduğunu ve tabii ki böyle bir durum olduğunda da e, telaşa kapıldıklarını doğal olarak sevgili dostlar, bu yüzden de bugün sizlerle beraber bu konuyu işlemek istiyorum. Bildiğiniz gibi sevgili dostlar, muhabbet kuşlarımız dişileri herhangi bir erkeğe gereksinim duymadan da yumurta oluşturabilmekte ve bunu tek başına da boş da olsa yapabilmekte sevgili arkadaşlar. Şimdi bizler bu durumda herhangi bir yumurta sıkışması durumunda neler yapmamız gerektiğinden, bunun neden olabileceğinden gibi konulardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda da arkadaşlar fayans siparişlerimiz geldi. Geçen hafta sonu ne yaptık? Fayanslarımızı ben kendim yaptım arkadaşlar. Ee, yaptık. Ufak tefek işlerimiz kaldı yani fayansla alakalı. Çoğu bitti sayılır. Daha sonrasında e, elektrik işlerine geçeceğim. Hem de size arkadaşlar onu da şöyle ufaktan bir göstereceğim. Şimdi ne yapalım? Bir öbür kameraya geçelim. Hem sizlere anlatmaya başlayayım hem de sevgili dostlar e, konumuzu işleyelim. Aynı zamanda öbür kameraya geçmeden, unutmadan sevgili arkadaşlar, üretimhanenizde güzel bir koku, hoş bir koku, kuşlarınıza herhangi bir zarar vermeyecek bir koku e, aramak, e, yapmak istiyorsanız ben arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Şu şekilde. Bunun içinde arkadaşlar karbonat var. Karbonat ve içinde de dört beş damla okaliptus yağı damlattım sevgili arkadaşlar. Biraz tarçın koydum ben. Tarçın kokusunu severim. Ee, biraz da kekik. Bunu böyle salladım arkadaşlar. İçerisi şu an harika bir şekilde e, okaliptus tarçın karışımı bir e, koku var içeride. Gayet de zararsız. Havalandırmaya tuttum. Daha da çok geliyor sevgili arkadaşlar. E, sizler bunlardan böyle üç beş tane yapıp üretimhanenizin çeşitli noktalarına koyduğunuz zaman hem karbonatın nem çekme özelliği hem de e, güzel bir koku bu şekilde yapabilirsiniz. İlla okaliptus yağının olması şart değil. Siz istediğiniz herhangi bir doğal yağ da arkadaşlar e, koyabilirsiniz. Bilginiz olsun, çok e, güzel kokuyor. Sakın üretimhanenizde tütsü mütsü tarzı, oda spreyleri tarzı şeyler arkadaşlar e, kullanmayın. Çünkü solunum sistemine e, ve diğer bölümlerine kuşun zarar verirsiniz. Lafı uzatmıyorum. Hemen öbür e, ayaklığımı, telefonu takmak için alıp geçiyorum. Hem de size ufak ufak bir gezdireyim üretimhaneyi. Evet sevgili dostlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi yerlerimizin fayans işlemlerini bitirdik sayılır. Şu şekilde kendim yapmaya çalıştım. Şöyle arkadaşlar, hem temizliğimiz bundan sonra kolay olacak hem de daha temiz olacak. Şöyle yarıya kadar arkadaşlar ne yaptık? Fayans yaptık sevgili dostlar. Gayet temiz oldu. Biraz yorulduk ama yorulduğumuza değdi sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen şu şekilde daha birçok değişikliğimiz olacak. Şurada görmüş olduğunuz gibi fayansların üst kısımlarındaki harçları biraz böyle eğimli bir e, şekilde arkadaşlar yaptık ki herhangi bir e, dökülme de buradan birikmesin, aşağıya düşsün diye şu şekilde arkadaşlar. Onları da öyle düşündük. Onların hepsi boyanacak boyayla beraber sevgili dostlar. Şimdi gelelim e, konumuza. Ben de ufak ufak e, anlatmaya başlayayım. Aynı zamanda da laf arasında da ne yaparız sevgili dostlar? E, kuşlarımızın genel durumunu, neler yaptığımızı e, sizlerle paylaşırız. Evet sevgili arkadaşlar. Genellikle yumurta tıkanması ve yumurtlama zorluğu ile e, hangi kuşlar nasıl karşılaşırlar onlardan bahsedeceğiz. Burası da ufak ufak azaldı. Yine takımlarımızı sahiplendirdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet. Bunların hepsi hazır arkadaşlar. Bu arada bilgisini e, sizlere vereyim. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarında yani küçük cinslerde genellikle yumurta tıkanması e, olabiliyor. Bunlarla karşılaşabiliyoruz. Her üretici, her hobidaşımız muhakkak ki az da olsa e, karşılaşmıştır. Fakat e, sıklıkla da görülebilen bir e, durum sevgili arkadaşlar. Yavrumuz da burada büyümeye başladı bu arada. Tabii ki e, risk yaşayan e, arkadaşlar sahiplerine aşırı bir şekilde bağlı olan dişi kuşlarda bu risk daha da yüksek olma ihtimali var. E, bilginiz olsun evinde tek kuş besleyen arkadaşlarımız için. Her zaman gene sizlere bahsetmiş olduğum gibi sevgili arkadaşlar, e, sık sık üst üste kuluçkaya yatırılması durumunda, yani plansız üretim durumlarında sevgili arkadaşlar e, ne oluyor? Yumurta sıkışması gereğinden çok daha fazla kuluçkaya yatırıldığı için kuşlarımız yumurta sıkışmasıyla e, karşılaşabili-, karşılaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu e, çok iyi bir durum değil. Sizler de biliyorsunuz, her zaman size bunları söylüyorum. Aynı zamanda çok genç kuşlar ilk yumurtladıklarında e, daha büyük kuşlar oranla genellikle yumurtlama zorluğuna yakalanabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Bu acemilikten olur. Aynı zamanda yaşının çok genç olduğundan e, sevgili dostlar kaynaklanabilir.
Önceden kusurlu veya e, nasıl diyeyim size arkadaşlar, yumuşak kabuklu yumurtlamaya eğimli olan kuşlarda, e, üreme problemleri yaşayan kuşlarda yumurta tıkanması daha sıklıkla nedir? E, yaşanabiliyor sevgili dostlarım. Kötü beslenme sonucu yalnızca tohumlarla e, beslenen kuşlarda da yumurta tıkanması oluyor. Bunun için tabii ki A vitamini, protein, E vitamini, selenyum eksikliği olan kuşlar daha çok risk grubunda e, nedir sevgili arkadaşlar? Olabiliyorlar. Genel sağlık durumu da kuşun e, bu durumlarda arkadaşlar çok önemli. Yumurta tıkanması aşırı şişmanlıkta e, veya egzersiz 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 eksikliği, bir konuşamadım arkadaşlar, durumlarda da ne yapıyor? Meydana gelebiliyor. Bu yüzden kuşlarınızı büyük salmalara aldığınızda sevgili arkadaşlar en azından oradan kanat egzersizlerini yaparak ve bir de diyet uygulayarak bu obezite olayından, fazla beslenmeden, yanlış beslenmeden kuşlarınızı kurtararak yumurta tıkanması gibi durumları ortadan kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Genelde dediğim gibi yumurta tıkanması zorluğuyla karşılaşabilecek kuşlarımız bu şekilde olabiliyor. Yumurta tıkanmasının ve yumurtlama zorluğunun belirtilerini nasıl anlayacaksınız sevgili arkadaşlar? Şu şekilde karında bir gerginlik, kuyrukta aşağı yukarı inip kalkma veya sallanma. Bildiğiniz gibi kuşlarımız, e, dişi kuşlarımız gebe kaldıklarında ne oluyor arkadaşlar? Kuyruk aşağı yukarı sallanıyor, kanatlar düşmeye başlıyor arkadaşlarım. E, bunlardan zaten e, yumurtlama olayını anlayabiliyorsunuz. Fakat tabii ki hastalığın belirtilerinin görülmesi arkadaşlar hemen e, belli ediyor. Stres, iştah azalması, topallama, karın şişliği sevgili arkadaşlar, halsizlik, bozulan tüyler, e, kafes tabanında oturma, üreme sistemindeki arkadaşlar olası durumlarda sarkma e, olabiliyor. Nadiren de ölümlerle karşılaşabiliyor eğer çabuk önüne geçilmezse. Tedavi yönteminiz yumurta sıkışması durumunda nasıl olmalıdır? Biraz da sizlere, hiç sizleri sıkmadan ondan bahsedeceğim. Şöyle aynı zamanda da siz de kuşları seyredin sevgili arkadaşlar. Tedavi arkadaşlar kuşun durumuna, ağırlığına, yumurtanın nerede sıkıştığına, tıkanma halinin ne zamandır sürdüğüne bağlı olarak tabii ki ne olabilir? E, değişebilir arkadaşlar. Bu durum tedavi ve müdahale edilmezse birkaç saat içinde e, kuşun kaybıyla da sonuçlanabilir. E, fakat arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Nemi yükseltip ortam ısısını otuz otuz beş civarlarına çıkarabilirsiniz. Dışkıyı yağlayarak elinizle ufak ufak masaj yaparak yumurtayı dışarıya itebilirsiniz.
Çok kötü bir durumda ise sevgili arkadaşlar, bu arada kuşumuz tüyle ufak ufak atlatmaya başlamış. Eğer ki çok zor bir e, durumda ise kalsiyum, muhtemelen A, D ve E vitamini, selenyum karıştırarak enjeksiyon arkadaşlar yapılabilir. Sıvı ve dekstroz takviyesi yapabilirsiniz sevgili dostlar ve ufak ufak dediğim gibi masajla yumurtayı e, çıkartma yoluna girebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geç fark edip e, yumurtayı arkadaşlar çıkartamadığınızda veya farkına varmadığınızda nelerle karşılaşabilirsiniz? Şu şekilde olabilir e, sevgili dostlarım. Yumurta kuşun içindeyken eğer kırılırsa yaşamını tehdit edecek arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü karın boşluğunda ciddi bir ağırlık, şişlik meydana gelecek. Tabii ki buna e, bağlı olarak da böbreklere sıkışan yumurta basınç yapacağından e, buradaki böbreğin görevini de etkileyerek kuşun sağlığını direktman ne yapacak arkadaşlar? Tehdit altına alacak. Bu yüzden de yumurtayı e, çıkartırken çok dikkat etmemiz e, ve kırılmadan çıkartmaya dikkat etmemiz gerekiyor. E, kırıldığı takdirde bir enfeksiyon kapma mevzusu çok yüksek olacaktır. O yüzden lütfen arkadaşlar, eğer bir yumurta sıkışmasıyla karşılaşırsanız ve bilmiyorsanız sakın ellemeyin. Bilen birine ya da e, kanatlı veterinerinde, veterinerinden destek almanızı sizlere öneriyorum sevgili arkadaşlar. E, tabii bunun için önlem alabilirsiniz. Doğru bir beslenme sağlayabilirsiniz kuşlarınıza. E, bilinçsiz şekilde üretim yapmazsınız. Kuşların yaşı geldiği zaman, e, belirli aylara ulaştığı zaman çiftleştirirsiniz. E, aşırı kuluçka dediğim gibi yapmazsınız. Salmalarınızın olması gerekiyor. Kuşlarınızın yeterli miktarda e, egzersiz, kanat egzersizi yapabilmesi için. E, tabii ki gerekli olan kalsiyum, D vitamini, selenyum gibi takviyelerinizi düzenli olarak kuşlarınıza vermeniz gerekiyor. Bu yüzden de ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle e, bilinçsiz bir şekilde üretim yapmayın diyoruz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere elimden geldiği kadar yumurta sıkışması ile alakalı olarak bilgiler vermeye çalıştım. Bilmiyorsanız dediğim gibi bilen birinden destek alarak yumurtaya ufak ufak ee, dokunuşlarla yumurtayı çıkartmaya, çıkartırken kırmamaya özen göstermenizi, tabii ki buna bağlı olarak beslenmeye ve gerekli olan ürünleri bu durumlara kuşlarımızın yakalanmaması için vermeye özen gösterin sevgili arkadaşlarım. Evet, bugünlük e, sizlere anlatabileceklerim bunlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Genelde bilgi içerikli, dilimin döndüğünce sizlerin de anlayabileceğiniz şekilde sunumlar yapmaya çalışıyorum.
Üretimhanemizin son durumu şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde sevgili arkadaşlar fayanslarımızı güzel bir şekilde yaptık. Bundan sonra elektrik ve ışıklandırma sistemini bir düzene koyacağız. Ben sizlere yaptıkça gün gün nasıl yaptığımı, neler yaptığımı zaten sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Ee, elektrik işlemimizin bitiminden sonra da boya işlemimizi gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında da zaten görmüş olduğunuz gibi kafeslerimizin artık çoğunu boşalttık ve kuşlarımızı ne yaptık? Salmalara sevgili arkadaşlar çektik. Daha sonra kafes temizliklerimiz, dezenfekte işlemlerimiz başlayacak ve yeni sezona düzenli, temiz, e, üretken bir şekilde kuşlarımızı hazırlayacağız. İlerleyen zamanlarda da sezon bittikten sonra yapacağımız şeyleri zaten sizle paylaşmıştım ama onları da gün ve gün isterseniz sizlerle arkadaşlar yaparken e, paylaşırım. Onları da kendinize not alırsınız. Bizde gizli saklı hiçbir şey yok. Ne yapıyorsak, neden verim aldıysak sizlerle paylaşıyoruz. Evet sevgili dostlar, bana Instagram adresim olan Avcılar Muhabbet Kuşu ve yedek hesabımız olan Evde Muhabbet Kuşum adresinden ulaşabilirsiniz. Facebook'tan da Muhabbet elli dört Barışlar Muhabbet Üretim olarak gene bana ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa videonun altında bana belirtebilirsiniz. Kuşlarımız coştu. Şöyle bir susalım. El salladık mı susuyorlar zaten. <laughs> Evet sevgili dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Hayırlı, bereketli, bol e, hobiler diliyorum. Görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Hoşça kalın.